Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, Rabbimizin bizlere lütfedip gönderdiği mukaddes kitabı Kur'an-ı Kerim'in Yunus Suresinin otuz dört, otuz beş, otuz altıncı hatta otuz yedinci ayeti kerimeleri üzerindeyiz elhamdülillah. Bakalım Rabbimiz bu ayeti kerimelerde bizlere ne mesajlar veriyor? Bizler bu ayetlerden ne gibi dersler alabiliyoruz? Hep beraber görelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel min şurekâikum men yebde'ul halka thumme yu'iduh. Kulillah yebde'ul halka thumme yu'iduh. Fe ennâ tu'fekûn. Kul hel min şurekâikum men yehdi ilel hak. Kulillahu yehdi lil hak. Efemen yehdi ilel hakkı ehakku en yutteba emmen la yehdi illa en yuhda. Fema lekum keyfe tahkumun. Ve ma yettebi'u ekseruhum illa zanna. İnne zanna la yugni minallah minel hakkı şey'a. İnnallaha alimun bima yef'alun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyicilerim, bu ayet-i kerimeler yine bizi tefekküre davet ediyor. İnsanoğluna Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bir tefekkür gücü var, bir akıl gücü melekesi var. Bu güçle insan kendini ayarlayabiliyor, yanlışlarını bulabiliyor, doğrulara yönelebiliyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet-i kerimesi bizleri aklımızı çalıştırmayı ister ve onunla ilgili ayetlerdir. Bu ayetler de onlardan. Kul Habibim söyle onlara, o insanlara, hel min şurekâikum men yebdevul halka thumme yu'idu. O insanlar ki Allah varken, her şeye hakimken, bir iken tutuyorlar bazı yaratılmış varlıkları, bazen cinleri, bazen bazı liderleri, insanları, bazen de tabiat varlıklarını, mesela ayı, güneşi, dağları, yanardağları, efendim bazıları melekleri, bazıları hatta peygamberleri, Hristiyanlarda olduğu gibi Tanrı kabul ediyorlar. Cenab-ı Allah'tan başka Tanrı olmadığı için Allah asla kendisinden başka herhangi bir varlığın Tanrı kabul edilmesini hoş görmüyor. En büyük yanılgı, en büyük günah olarak, en büyük zulüm olarak da kendisinden başka Tanrı kabul edilme günahını görüyor Cenab-ı Allah. Onunla ilgili olarak söyle o insanlara, hel min şurekâikum men yebdeul halka sümme yu'idu. Hani Tanrıdır diyorsunuz, tapınmaya çalışıyorsunuz bir takım varlıklara. Peki bu taptığınız varlıklar neyse, ay mıdır, güneş midir, insan mıdır, cin midir? Bir şey yaratabildiler mi? Yarattıkları bir şey var mı? Mevcut bir varlık öldükten sonra onu diriltebiliyorlar mı? Yani yaratma, öldürme gücü var mı? Öldürdükten sonra yeniden dizayn etme, yeniden yaratma gücü var mı? Tanrı diye taptığınız şeylerin. Oysa kulillah, yine de ki ey Habibim, Allah ise, gerçek Tanrı olan Allah ise yebdeul halka sümme yu'id. O mahlukat hiç yok iken yaratmıştır ve onu tekrar yaratacaktır. Veya onu yok iken yaratmıştır ve durmadan onun varlığını muhafaza etmektedir, yaşatmaktadır. Kıyamet gelecek, kopacak, varlık aleminin nizamı bozulacak, kainatın ölüm anı yaşanacak ama yeniden, yeniden ikinci bir nizam kuracaktır. Yeniden ebedi bir nizam kuracak. فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ. Allah'tan başka öldüren yok, yaşatan yok, yaratan yok. Peki buna rağmen nasıl oluyor da siz hala Allah'tan başka Tanrı'dır diye bazı şeylere tapıyorsunuz? Oysa onlar ne yaratabiliyor, ne öldürebiliyor, ne de sizin taptığınızdan haberdar olabiliyorlar. Niçin aklınızı kullanmıyorsunuz? Kul hel min şurekâikum men yehdi ilel hak. Evet, yine söyle onlara, Allah'tan gayrıya tapanlara söyle. Evet, sizin Allah'a eş koştuğunuz, Tanrı dediğiniz varlıklar gerçeği biliyor mu? Gerçeğe doğru yola insanları hidayet edebiliyor mu? Gönderdikleri peygamberler var mı? Gönderdikleri kitaplar var mı?
Hakkı hak olarak ilan edebiliyorlar mı? Kulillâhi yehdilillah. Ancak Allah'tır insanları doğru yola, hak ve hakikata ulaştıran, gönderdiği kitabıyla, verdiği aklıyla ve yolladığı elçileriyle insanları hakka yönlendiren, hidayete erdiren sadece ve sadece Allah'tır. O halde ibadet edilme hakkı sadece O'nundur. Gerçek Tanrı O'dur. Bırakın şu sahte tanrılara tapma, tapmayı. Efemen yehdi ilel hakkı ehakku en yutteba emmen la yehdi illa en yuhda. O halde söyleyin bakalım, hakka, insanları hakka ulaştıran, doğru yola gönderebilen, doğru yolu insanlara gösterebilen Allah mı daha çok uyulmaya, ibadet edilmeye, tabi olunmaya layıktır? Yoksa Tanrı dediğiniz halde kendisi doğru yolda olmayan, doğru yolu bulamayacak kadar aciz olan, ancak kendisine birisi doğru yolu gösterirse, ancak o zaman doğru yolu belki bulacak olan varlıklara tapmak mı daha önemli? Evet, yani yaratana mı tapmak gerekir, yaratılmışlara mı tapmak gerekir? Yaratılmışların hepsi Allah'ın emrindedir. Allah bir şey demeden onlar bir şey yapamaz. Nasıl olur da Allah'ın yanında efendim başkalarına Tanrı diye tapılır? El insaf. Femâ leküm keyfe tahkumun. Nasıl oluyor da bu aklınızla böyle hükmediyorsunuz? Allah varken, birken, tapılmaya, ibadet edilmeye tek layık olan O iken, nasıl oluyor da onu bırakıp onun yarattığı aymış, güneşmiş, insanmış, cinmiş, efendim bir takım <laughs> varlıklara, efendim bir takım heykellere tapınıp duruyorsunuz? Ey insanlar diye Yüce Rabbimiz aklımızı kullanmamızı istiyor bizden değerli kardeşlerim. Çünkü akıl ölçüsünü veren de o bize. Aklımızı kullansak, evet, art niyet olmaksızın, yanlış fikirlere kapılmaksızın sadece selim aklımızı kullanmış olsak gerçeği yine bulabileceğiz. وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا ظَنًّا. Evet, onlar otuz altıncı ayeti kerimesinde Yunus suresinin Yüce Rabbimiz, onlar diyor Allah'tan gayriye tapanlar zandan başka tabi oldukları bir şey yok. Zanlarına tabi olar. Bir ilme tabi olmuyorlar.
Efendim müsbet bir ilim onlara falanca dağa tapmak, aya tapmak, güneş, şu heykele tapmak bilimin gereğidir dememiş. Taptıkları Tanrı'nın gerçek Tanrı olduğunu ispatlamamış. Böyle bir ilmi temelleri de yok. Ama sadece e ne yapalım biz anamızdan, babamızdan, geçmişimizden, atalarımızdan ona inanmayı, ona tapınmayı gördük. Biz de onlar gibi yapıyoruz. Zannediyoruz ki onlar Tanrı'dır diyorlar. Ama inne zanne la yukni minel hakkı şey. Zannetmek hakkı elde etme noktasında insana hiçbir fayda sağlamıyor. Hak ve hakikat başka şeydir. Zannetmek başka bir şeydir. E, bu nedenle Allah'a yönelmek, efendim ona ibadet etmek, onu bir bilmek hakka yönelmektir, hakka tapmaktır. Ondan başkalarına yönelmek ise bir zannın peşinde efendim gitmekten başka bir şeydir. İnnallaha alimun bima yef'alun. Cenab-ı Allah tüm yaptıklarını onların adam akıllı bilmektedir. Kimse yaptığını da Allah'tan kaçıracak değildir, gizleyecek değildir. Herkesin yaptığını Cenab-ı Allah önüne serecektir, amel defterinde gösterecektir. Onun için yanlışlardan kaçmak, yanlış inançlardan, yanlış hareketlerden, yanlış davranışlardan, yanlış sözlerden, her türlü haramdan, günahtan kaçmak ve doğrulara yönelmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Hak dini İslam bize bunu tavsiye ediyor. Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun. Hoşça kalın.